Türkiye şimdiye kadar işte Birinci Dünya Savaşı sonrasında çıktığı gibi 20'li yıllarda, 30'lu yıllarda kendi iç sistemini kurmaya çalıştı. Atatürk dönemi tamamen Türkiye'nin bir milli sınırlar içerisinde iç örgütlenmesidir. Ve tam dışı açılacağı sırada İkinci Dünya Savaşı ortaya çıktı. İkinci Dünya Savaşı'nda da Türkiye içine kapanık bir şekilde kendi kendine yeten bir ülke olarak gündeme o dönemde ayakta kaldı. Şimdi Türkiye tabii 50'den sonra güvenlik nedeniyle NATO'ya girip Batı ile yakın ilişkilere, Amerika ile yakın ilişkilere girmesi 1948 sonrasında Orta Doğu'da.
Şimdi konuştuğumuz konu Türkiye'nin B planı var mı başlığı, değil mi?
İşte şimdi ona geleceğim ben.
Tamam, peki oraya girelim.
Önce ona gelmeden bu girişi yapmak zorundayım. Eğer biraz izin verirseniz bunu anlatmak zorundayım.
Buyurun.
Türkiye 1950'li yıllardan sonra kendi güvenliğini Amerika ile, Avrupa ile, İsrail'le yakınlaşarak, İsrail'i burada vurgulamak istiyorum. Çünkü Orta Doğu'da İkinci Dünya Savaşı sonrasında yeni kurulan bir devlet olarak devreye girdi. Amerikan desteğiyle, İngiltere desteğiyle ve daha sonra da Türkiye ile yakınlaştı biliyorsunuz. Türkiye Orta Doğu'da bugün Arap dünyasına, İslam dünyasına karşı bir karşı ağırlık oluşturan, Amerika ile ve İngiltere ile beraber Atlantik İttifakı'nı Orta Doğu'ya taşıyan bu siyasi yapı bölgenin yeniden yapılanmasını gündeme getirdiği noktada Türkiye NATO şemsiyesi altında geleceğini aradı. Soğuk Savaş dengesinde ama gene bağımsız devlet olarak devam etti. 1980'li yıllara gelene kadar. 1980'li yıllara gelindiğinde dünyanın kendi kendine yeterek ayakta kalabilen 10 ülkesinden birisi Türkiye'ydi. Ama 80'li yıllarda dışa açılmayla beraber başlayan süreçte Türkiye 1920'li yıllarda başlamış olduğu ulusal sanayileşme sürecinden vazgeçmesi ve dışa açılma noktasında bağımlı ilişkilere girmesi, Avrupa ve Amerika ile yakın ilişkiler çerçevesinde giderek Batı'nın Türkiye üzerinde ekonomik ağırlığının artması noktasında Türkiye çok ciddi boyutlarda zorlanmaya başladı. Bakın 1980'li yıllarda Özal dönemindeki ekonomik yapıya geçene kadar Türkiye hem sanayileşme sürecinde belirli bir noktaya gelmişti, hem Türkiye çok önemli tarımda ve diğer alanlarda kendi kendine yeten bir ülke olarak bölgesinin önemli bir merkezi haline gelmişti. Ama 80'li yıllardan sonra bakıyoruz ki Türkiye'de özellikle önce hayvancılığın devre dışı bırakıldığını, daha sonra tarımda duraklama dönemine geçildiğini, sanayileşmenin önlendiğini ve sanayi tesislerinin yavaş yavaş özelleştirme adı altında Türkiye'nin kamu iktisadi kuruluşlarından özelleştirme sürecinde vazgeçmesiyle beraber Türkiye'nin artık kendi kendine yeten bir ekonomik varlık olmaktan çıktığını, bu çok önemli çünkü Türkiye'nin siyasi bir varlık olarak ayakta kalabilmesi kendi kendine yeten ekonomik bir varlık olmasına bağlıdır.
Bu ekonomik varlığımız yavaş yavaş dış kontrolün baskısı altına girince Türkiye siyasi bağımsızlığını da kaybetme noktasına geldi. Efendim 90'lı yıllara gelindiğinde küreselleşme süreci tabii ki özellikle yeni ekonomik politikaları Türkiye'nin gündemine dayatmaya başladığında Türkiye giderek artık IMF ile, Dünya Bankası ile ve yavaş yavaş daha sonraki yıllarda Dünya Ticaret Örgütü ile beraber hareket etmeye başladı ki bu da kendiliğinden küreselleşme sürecinin Türkiye'ye empoze edilmesine, küreselleşme süreci içerisinde mevcut devletlerin dışı açılma ile beraber kendi kendinden vazgeçmesi riskini gündeme getirdi. Şimdi efendim bu süreçte bakın 1990'lı yıllarda ve 2005'e gelene kadar Türkiye bu sürece direnemedi. Başlamış olan süreç devam etti ve bugünkü konumumuza geldik. Bugünkü durumda Türkiye Avrupa Birliği'nin içerisine girmek için büyük çaba sarf etmesine rağmen, 8 tane uyum paketi kabul etmesine rağmen Avrupa'nın dışında kalmıştır. Amerika Birleşik Devletleri ile kurmuş olduğumuz ilişki düzeni NATO çerçevesinde bölge için güvenlik üretmiş ama NATO güvenlik şemsiyesi çerçevesinde bugün konuştuğumuz APO kararı ve APO ile beraber bağlantılı olan PKK teröründe Türkiye'ye karşı yardımcı olmamıştır. Bugün hala Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Avrupa Birliği üyelerinin PKK'yı terör örgütü olarak ilan etmekten kaçındıklarını görüyoruz. Hatta yavaş yavaş Amerikan kaynaklı belgelerde PKK için işte bağımsız devlet kurmak çabası içerisinde olan özgürlük savaşçıları şeklinde bir takım nitelemeler gündeme geliyor.
Daha geçen haftalarda söyledi bunu.
Evet, evet.
Sonra yanlış oldu dediler.
Bunlar gündeme geliyor. Ama efendim şimdi bunlar Türkiye'nin güvenliğini çok ciddi boyutlarda etkiliyor.
Onların bu yanlışları bizi batıracak, değil mi?
Ama efendim biz bakın biz onların efendim Türkiye NATO'ya girerken Kore'ye asker gönderdi. Batı güvenlik şemsiyesini Sovyet sistemine karşı koruyan bu dayanışma düzeni içerisinde yer aldı.
Orada da mı diyet vermişiz?
Verdik tabii. Verdik ve NATO'ya öyle girdik ama bu NATO bizim Güneydoğu'da ve Orta Doğu'daki karşı karşıya kaldığımız bu tehdide karşı bizi korumakta maalesef gerekeni yapmıyor. Ve işte bize birliğimizi, bütünlüğümüzü tehdit eden bir terör hareketini maalesef NATO'daki ortaklarımız ve patronlarımız, öyle diyeyim. Çünkü çok bizim üzerimizde baskı yapıyorlar. Bu çerçevede özgürlük savaşçısı olarak gördükleri bu hareketi Türkiye için bir güvenlik sorunu olduğunu kavrayamayan veya bunu kavramak istemeyen müttefiklerimizle Türkiye'nin gelecekte kendi güvenliğini sağlayabilmesi artık bu aşamadan sonra zor görünmektedir.